Her sabah bekliyorlar mı sizi?
Evet.
Kaç senedir?
on sene oldu.
Kaç tane var sizde? Hiç saydın mı?
otuz beş kırk tane kadar var. Burada var, bir de arkada var. Hayır. Ya oğlum, yavru, yavrusu olanlar var oğlum. Tabii.
Siz besliyor musunuz evde yoksa?
Evde var var.
Kaç tane?
Bir tane var evde.
Masraflı oluyor mu sizin için?
Oluyor, iki milyar aylık.
Aylık.
Aha.
Ne yiyorlar?
Tavuk. Bir de mama.
Neden bunu yapıyorsunuz diye sorsak biraz saçma soru ama.
Ha, bunu mu?
Heh.
Vallahi ben İzmir'de bankacılık yaparken bu İzmir halkı çok sever bu işi.
Evet.
Orada alıştım. Şimdi yapmasam kendimde bir suçluluk duygusu oluyor, biliyor musun?
Evet. İnsanlar insanlara yardım etmeyi biraz zor görüyor bu dönemde.
Evet.
Siz bir mesaj vermek ister misiniz bu noktada?
Evet. Vallahi mesaj burada işte, görüyorsun.
Kaç yıl daha yapacaksınız? Ölene kadar.
Ölene kadar yaparım abi.
Peki des- destek bir şey lazım mı maddi olarak?
Abi bugüne kadar maddi olarak kimse bana yardımcı olmadı.
Evet.
Yani şunu al şunu ver diyen de olmadı. Ama bir tane birkaç tane arkadaşım var. Şurada Ercan diye bir arkadaşım var. O yardımcı oluyor. Ara sıra alırım, yediririm. Sonra yavruladıktan sonra yavruları da geliyor.
Hmm. Peki sizi tanıyorlar mı? Normal bir yere çıktığınız zaman geliyorlar mı?
Tanıyorlar, tanıyorlar, tanıyorlar. Başkalarından kaçarlar. Sevdirmezler ama ben şey yapınca sevdirirler. Bak mesela. Gördün mü?
Al bak. Bu yavrularını. Bu erkek. Bak bu dişi, bunun yavrusu var. Bu erkek, bu dişi. Bu da erkek. Bak o da erkek, o dişi. Bak bu erkek, Garfield. Kendi dükkanımda da var bir tane bak.
Ne işle meşgulsünüz?
Ben şurada dükkan var hemen caminin karşısında. Hayır, hayır, hayır.